Arkadaşlar herkese selam. otuz bir Ağustos itibariyle başvurularımız sona erdi bildiğiniz üzere. Şimdi kurum onayı ve komisyon onayı gibi onaylar bekleniyor. Bazı illerde bitti, bazı iller devam ediyor. Bunlarla alakalı çok soru geliyor. İlk önce şu bilgiyi vereyim. Arkadaşlar başvurularınızın bitmesiyle beraber kurum ve komisyon onayları bir müddet daha devam edecek. Çünkü bu sizin lehinize bir şey aslında. Çok uzamaması tabii iyi bir şey ama diyelim ki puanınızda herhangi bir eksiklik olduğunu düşünüyorsunuz. Kuruma bunu bildiriyorsunuz. Kurum da bu doğrultuda bir inceleme yapıyor. Eğer inceleme sonucunda sizin dediğiniz gibi eğer bir hata var ise bu hatanın sonucunda puanınızı düzenlemeleri gerekiyor. Arkadaşlar bu puanlar düzenlenirken de komisyon onayı eğer verilmiş olursa, komisyon onayında tamamlanmışsa e, bu düzeltmeler yapılamıyor. O yüzdendir ki komisyon onayı bekletiliyor. Kurum onayladığı ev, evraklarla alakalı sizden gelen talepler doğrultusunda düzeltmeler yapıyor. Sonra komisyon onayı veriliyor. Yani komisyon onayı verilmişse bile o onay kaldırılıp sizin dediğiniz e, hatalarla alakalı ya da düzeltmelerle alakalı işlemleri ondan sonra yapıyor. Yani komisyon onayı kısmı e, sizin e, bütün artık söyleyeceğiniz sözünüz bittikten sonra e, itiraz edemeyeceğiniz anlamına geliyor. Komisyon artık onayladı ve bu sıralama listesi bu şekliyle tamam demek. Yani bundan sonra artık değişme olmuyor maalesef. O yüzden kurumların bunları detaylıca izin yapmasına, incelemesine izin vermek gerekiyor. Hata olmaması açısından. Arkadaşlar bazı ilçeler, bazı iller, az başvuru alanlar daha doğrusu bu işi bitirdiler. İtirazları değerlendirdiler. Bazıları ise hala devam ediyor. O yüzdendir ki arkadaşlar bu süreç bir, birkaç gün daha sürecektir. Şimdi gelelim sorularımıza. Burada çok önemli bir konudan bahsetmeye çalışacağız. Yani şeyden bahsedeceğiz. Sıralamayla alakalı bir davadan bahsedeceğiz. Bunu iyi bilmemiz çok önemli. Şimdi ben bazı sorular aldım. Diyor ki arkadaşlar öğrenciyi biz sıralamada birinciysek öğrenciyi kim toplayacak? Birinci sırada olma ne demek? Öğrenci listesinde neler gerekiyor? Gibi sorular. Arkadaşlar öğrenciyi kim toplayacak sorusuna çok cevap verdik ama E, tabii ki öğrenci Halk Eğitim Merkezi'ne gelen talepler doğrultusunda belirleniyor. Fakat bazen işte buradaki birinci olan arkadaştaki gibi e, öğrenciyi bir an önce kendim ayarlayayım, kursu bir an önce başlatayım gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Bu durumda işte neler gerekiyor, hangi evraklar gerekiyor gibi sorular soruluyor. Ben şimdi size onları bir örneğini göstereyim. Arkadaşlar bizim Halk Eğitim Merkezi'nin e, web sitesinde ben dokümanlar başlığı altında Ee, burada kurs açmak isteyen okullar için gerekli evraklar, usta öğreticilerden istenecek evraklar gibi uzun zamandır bu dokümanları buradan paylaşıyorum. Mesela bir örnek göstereyim. Ee, kursun diyelim sıra size geldi. Arkadaşlar şuradaki belgeleri istiyoruz. Bunların doğruluğunu tespit edebilmek için oryantasyon ya da formasyon belgenizi gö- görmek istiyoruz. İş sağlığı, işçi sağlığı güvenliği sertifikasını görmek istiyoruz. E, elinizde getirin, bunları alacağız diye değil de görmek istiyoruz orijinallerini. Çünkü yüklediğiniz belgeleri teyit etmemiz açısından. E, işte bir de Halk Bankası demişiz ama bu Halk Bankası bizim Yapı Kredi'ye geçmemizle beraber artık bu sene Yapı Kredi hesap numarası olacak. Kendi elinizde de Halk Eğitim Merkezi hangi bankayla çalışıyorsa onu öğrenip oradan hesap açtırmanız gerekmekte. E, kurs açılacak burada şeyler, evraklar mevcut neler istediğimize dair. Bir de dokümanlar başlığı altında gene arkadaşlar burada biz müracaat formu, işte şeyler, bunları indirebilirsiniz diye ben buralara ekliyorum. Bir şey daha var. Öğrenci listesi. Arkadaşlar buraya iki tane taahhütname koydum. Birisi burada direkt P D F olarak açılıyor. P D F olarak açılana tıkladığınızda e, bu pandemi zamanında pandemi kurallarına uyum sağladığını e, dair bir kontrol listesi üst tarafta, burayı çıkarmazsanız isterseniz. Burada da H E S kodlu bir liste var. Burayı da silersiniz. Ee, ama normalde şunlar gerekiyor. Adı, soyadı, kimlik numarası, doğum tarihi ve telefon numarası. Bu bilgiler şart. En az bunlar şart. Bir de bunun yanında öğrenim belgesi gibi bilgiler de eklenecek tabi. Ee, bunları köyler için hazırladığım için çok böyle ayrıntılı hazırlamadım. Sonra hocaya sorarak söyledik. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar burayla alakalı. Dokümanlar başlığındaki şuradaki kurs merkezleri için taahhütnameyi indirirseniz şöyle bir şey geliyor. Buradan birinci sayfayı boş verirsiniz. İkinci sayfadaki mesela bu H E S kodunun yerine diyelim ki telefon numarasının yanına bir de öğrenim durumu diye başlık eklersiniz. Bu ikinci sayfayı çıkarırsınız. Bu listeyi doldurduğunuzda en az on iki öğrenciyle e, kurslarınız başlıyor bildiğiniz üzere. Bu öğrenci listesinden e, kurumunuza e, ulaştırabilirsiniz. Onlarda da vardır muhtemelen. Onlar da size verecektir. E, öğrenci listenizle alakalı. Zaten öğrencilerin direkt olma durumu da söz konusu. Dediğim gibi bunlar acele edenler içindi. E, arkadaşlar ikinci soru. Halk Eğitim Merkezi'nden arandım. İş sağlığı güvenliği belgem yok. E, ne yapmam lazım diye soruyor. Arkadaşlar bununla alakalı çok video hazırladım ama bu videoda yer alsın. Arkadaşlar acilen oryantasyon ve iş güvenliği ile alakalı bir kursa başvurmanız gerekiyor. Bunlar tamam olması gerekiyor. Yani atölye ve laboratuvarda olumsuz bir durumla karşılaştığınızda ilk müdahaleyi siz iş güvenliği uzmanı gibi yapabilmeniz için bunlar lazım, bunlar isteniyor. Mesela buna nasıl başvuruyoruz? Hemen ondan bahsedelim. Bildiğiniz hani usta öğretici başvurusu yaptığınız kısım vardı ya arkadaşlar. Orada Usta öğretici başvurusu yapa değil de kursa ön başvuru yap bölümüne tıklıyorsunuz. Kursa ön başvuru yap bölümüne tıkladığınızda değerli arkadaşlar, mesela bulunduğunuz ilde ya da yakın bir ilde acilen almanız gereken, mesela diyelim ki Tokat'ın Erbaa ilçesinde bir arama yapalım. Şu anda kurslar beklemede demek ki merkezde bir arama yapalım. Burada aktif bir kurs olan bir yer arayalım hemen. Mesela birkaç tane bulduk şurada. Ee, diyelim başka bir ile geçelim. Diyelim sizin iliniz Sivas olsun. Sivas işte merkezde şu anda aktif hangi kursu var ona bakalım. Diyelim ki bunlardan şu sizin e, oryantasyon kursunuz olsun. Ve burada direkt kayıt ol butonuna bastığınızda sizden bazı bilgiler istiyor. Şuradan burayı tıklayıp kaydet butonuna bastığınızda kursa ön kaydınız tamamlanmış olacak. Bunun gibi kursa ön başvuru yap kısmına gelip bulunduğunuz il ve ilçede oryantasyon ve iş güvenliği ile alakalı kurslara online olarak müracaat edin. Çoğu web sitesinin kendi online kurs başvuru ekranı da var. Oradan da yardım alabilirsiniz. Şey, çoğu halk eğitim merkezinin online kurs başvurusu. Oradan da yardım alabilirsiniz. Dediğim gibi e-yaygın üzerinden de başvurunuzu yapabilirsiniz diyelim. Arkadaşlar ayrıca bu iki belgenin olmazsa olmazı var. Evet, bunları mutlaka tamamlamanız gerekiyor. E, halk eğitim merkezlerinizde bunlarla görüşmeniz gerekiyor. Geçen videomuzda e, bununla alakalı yönetmelikleri falan göstermiştim. Oradan tekrardan bakarsınız, kanalda bunlar mevcut. Arkadaşlar bir de başvuruyu kaçıranlar var. Bildiğiniz üzere otuz bir Ağustos'tan sonra e, başvuru yaparsanız e, şu anda normal takvimin dışında kalmış oluyorsunuz. Normal takvimin dışında kalmak ne demek? Sıralamanın en sonunda yer almak demek. O yüzden arkadaşlar gene de başvuru yapın mutlaka. Eğer sıralamanın sonunda bile olsanız bazı alanlarda başvuru sayısı az olduğu için bu alanlarda sizin başvuru yapmanız gene de şansınız var demek. En azından başvuru yapın yani. Takvim dışı da olsa başvuru yapmanızı öneriyoruz. Nasıl başvuru yapacağız? Bildiğiniz üzere usta öğretici başvurusu kısmında hiçbir şey değişmiyor. Siz gene aynı normal takvimin içinde yapanlar gibi mezuniyet belgenizi, iş deneyimini hepsini ekleyip kurum ve kurs seçimi bölümünden modüllerinizi seçerek başvuruyu tamamlayın kısmında da bilgilerinizi yazarak kaydet butonuna basıyorsunuz. Şu yukarıdan da kaydet diyorsunuz. Bu şekliyle arkadaşlar e, usta öğretici başvurunuzu yapmış oluyorsunuz takvim dışı da olsa. Bu arada şunu da söyleyelim. Diyelim ki başvurunuzu yaptınız. Bir tane modülü unuttuğunuzu hatırladınız. Diyelim şuradan e, bir tane seçelim. Ahşap doğramacı gibi bir şey seçtik ve şu anda ili seçerek, ilçeyi seçerek başvurunuzu şu anda da yapabilirsiniz ama Şu altı modülden farklı olarak bu son yaptığınız modülün başvurusu takvim dışı düşecek. Yani bunlar normal takvimin içi sıralamada olacaksınız. Fakat bu yapacağınız son başvuru arkadaşlar, bu son başvurunu kaydettiğini takvim dışı olarak düşecek. Yani şöyle bir soru gelmişti. Yeni modül eklemek istesek ne yapacağız? Geleceksin şuradaki beşinci bölüme. Buradan kursu seçip ili ilçeyi seçip kaydedeceksin ve de bunu takvim dışı olarak kaydetmiş olacaksın. Arkadaşlar bazı halk eğitimleri onayladı, bazıları reddetti. Neden? Arkadaşlar bazı halk eğitimlerde belgeleri incelendi. Fakat modüller incelenmeden çok sayıda modüle başvuru olduğu için modüller direkt onaylandı. Bazı halk eğitimler detaylı bir inceleme yaptı. E, personel alanında sıkıntı yaşamayan halk eğitimler. Buradaki başvurularda mesela bizim bir tane başvurumuzu gördüm. iki yüz doksan altı kişiden oluşuyordu. iki yüz doksan altı modülden oluşuyordu pardon. Böyle altı yüz yedi yüz tane başvuru olduğunu düşünün. iki yüz doksan altı üç yüz adet başvuru var diye düşünün arkadaşlar. Bunlara teker teker bakmak gerçekten ciddi bir mesai gerektirdi. Biz de muhtemelen kurs açarken sıralamadakilerin belgelerine bakıp şartlarını tutup tutmadığını ondan sonra inceleyeceğiz. Şart deyince hepinizin bildiği gibi şart kısmını nereden bakıyorduk? Arkadaşlar hayat boyu öğrenme modülleri yazıyorduk Google'a ve bizim burada açtığımız kursta arkadaşlar şuradaki görüntüle butonuna basarak şartlara bakıyorduk. Bir örnek göstereyim. Bakın burada e, en az üç yıllık mesleki deneyime sahip olanlar diye kursu açabileceklerin şartlarında belirtilmiş. Ön lisanslarda bir yıllık meslek deneyimi istemiş. Bu modül mesela ne modülüymüş bakalım. İğne oyası yapımı modülü. Arkadaşlar üç yıllık eğer ki şartınız tutmadı fakat Halk Eğitim Merkezi başvurunuzu onayladıysa bile kurs açarken buradaki üç yıllık deneyim şartına takılabilirsiniz. Dediğim gibi üç yüz tane modüle başvuran yedi yüz kişiyi düşünürseniz dünya kadar modülü tek tek incelemek, içeriğiyle alakalı bilgi sahibi olmak çok zor olduğu için sistemde şu an için bununla bir iyileştirme yapılana kadar biz kurs açarken bu talep doğrultusunda kurs açarken bakacağız, şartınız tutuyorsa ona göre açacağız. Bazı halk eğitimlerinin uyguladığı yöntem budur. O yüzden bundan bahsetmiş oldum. Değerli arkadaşlar, çok önemli şimdi bir konuya geliyoruz. O konuyla alakalı en, en sona sakladım. Detaylı bilgi verelim. Burayı mutlaka dikkatlice inceleyin. Şimdi ekrana yansıtayım. Arkadaşlar sıralama. Bununla alakalı özel bir video da çekeceğim ama şimdilik söyleyelim. Şimdi bakın, ahşap yapma tekniği, dekoratif ahşap süsleme, dekoratif ev aksesuarları. Arkadaşlar kurumlar web sitelerinde bir müddet sonra şöyle bir paylaşımda bulunacaklar. Bu geçen seneki bizim taslak listemiz.
Bakın diyecekler ki işte sizin sıra listemiz bu. Bakın bakalım. Sonra siz geleceksiniz ve bakacaksınız. Diyelim ki bir listenin ikinci sıradasınız. Bir listede on ikide, bir listede on yedidesiniz. Şimdi sen aslında iki yüz altmış dokuz tane modüle başvurduysan iki yüz altmış dokuz tane farklı sıran var demektir. Peki bu ne demek? Arkadaşlar şöyle şeyler çok duyuyorum. İşte halk eğitim merkezlerinde benim işte ikinciyim, bana kurs açılmadı, ne bileyim onuncu kişiye açıldı, on altıncı kişiye kurs açıldı gibi ifadeler çok duyuyorum. Arkadaşlar bu sıralama listesinden eğer haberdar değilseniz bu tip durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bakın, ben kendim için diyeyim ki burada ikinci sıradayım. Nerede? Ahşap yakma tekniğinde. Yani şu birinci her kim ise bu kurs açtıktan sonra sıra bende. İkinciyim, çok yakın. Fakat diyelim ki dekoratif ahşap süsleme. Bunlar tamamen kafadan atma modül alanları. Bunları söylemiş olalım. Dekoratif ahşap süsleme alanından tam tamına on tane talep geldi değişik okullardan. Sen kaçıncısın? on ikincisin. Bak şimdi. Sen diyordun ki ben ikinciyim ama benden önceki on kişiye görev aldı. Şimdi burada iki tane talep geldi mi? Belki hiç talep gelmedi daha. Yani birinci bile görev alamadı. Gelen talepler dekoratif ev aksesuarları hazırlama. Diyelim ki dekoratif ev aksesuarları hazırlama modülü. Bu modülden talep çok geldiyse, diyelim köylerden, oradan buradan, diyelim dekoratif ev aksesuarları hazırlama. Tam on altı kişi görev alabilir. Sen on yedinci olduğun için görev alamayabilirsin. Bunlar en kötü senaryolar arkadaşlar. İlla böyle olacak diye bir kaide yok. Ama dediğim gibi sen burada ikinciyim, on ikinci görev aldı, benim hakkımda işte bana niye görev verilmedi falan, benim hakkım yeniyor falan demeden önce bu sıralama listelerini gerçekten iyi incelemen lazım. Sen iki yüz doksan tane modüle başvurursun, bir modülde birinci olursun ama o modülde de hiçbir zaman ne senin şartın tutar ne bir talep gelir, sen de o kursu açamayabilirsin. Arkadaşlar bilgisayarla alakalı böyle çok modül var. Mesela bir tane örnek göstereyim. Örnek veriyorum, bilgisayar işletmenliği operatörlüğü modülü. Buradan belki dönem boyunca on beş yerden talep gelebilir. Fakat aşağı doğru biraz ineyim. Biyometrik sistemler modülünde kimse başvurmadı ya da Bootstrap'la web tasarım geliştirme uyum eğitiminde hiç kimse ya da bulanık mantıktan hiç kimse başvurmadı. Sen de bu üçünden de birinci ol. Ama bundan talep gelmezse senin birinci olmanın bir değeri yok. Çünkü talep gelecek. Ondan sonra sen. Yani sen buradaki ikinci sırada olduğun için buradaki on birinci görev aldı ama bana görev verilmedi diyemezsin. Çünkü buradan gelen talepler çok önemli. Hangi sırada kaçıncı olduğun çok önemli. Bunlarla alakalı dediğim gibi uzun uzun konuşuruz. Fakat şimdilik şunu söyleyelim. Sıralamalardan nerede kaçıncı olduğunuz belli olduktan sonra ondan sonra işte hangi sırada ne zaman sıra geleceğini daha iyi anlayacağız. Burayla alakalı sorularınız var ise gene altlara yazarsınız. Ben de cevap vermeye çalışırım.
Hepiniz de görevlerinizde şimdiden başarılar diliyorum. Ee, takip edebilirsiniz. Faydalı olacağını düşünüyorum inşallah. Hadi herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı çalışmalar.